Merhaba, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, şimdi kışa hazırlık vakti. Gerçekten her şey çok pahalı. Şimdi yaz mevsiminde alabildiğiniz kadar alıp böyle taze fasulyeleri stoklayın derim. Bunlar benim bir iki ay önce yapmış olduğum kavanozlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel vakumlanmış. Hiç de şişme yok. Şimdi sizin de gözünüzün önünde açacağım. Ne kadar güzel, e, sağlıklı bir şekilde olduğunu göstereceğim. Taze fasulyeyi gerçekten ben çok seviyorum. Her sene böyle stoklamaya çalışıyorum. Uygun fiyatlara bulduğumda alıyorum, kaçırmıyorum. E, gerçekten herkesin sevdiği bir yemek, genelde can kurtaran bir yemek. Çok da güzel kalmışlar gördüğünüz gibi. Bunu ben Facebook'ta da paylaştım. Fakat bazı yorumlar aldım. İşte biz kavanozda yaptığımızda, e, atıyor, bozuluyor. Çevremde de öyle diyenler var. Fakat ben, e, öyle bir şey görmedim. Onun için de size bir iki ay önce yapmış olduğum bu fasulyeleri en başta dürüst bir şekilde göstermek istedim. Sizin de görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde hiçbir bozulma yok. Gayet güzel, kapakları da içine doğru vakumlanmış bir şekilde, e, buzdolabında muhafaza ettim. Yani ben hiçbir sıkıntı görmedim. Çünkü kapaklarını güzelce kaynatıp, e, sıcak bir şekilde yaptım. Şimdi size videonun sonunda da göstereceğim. E, üç kilo kadar köyden gelen fasulyem vardı. Onları bu sefer kıyarak, ortadan kıyarak yapacağım. Uçlarını aldım, kıydım. Güzelce yıkandılar. Tertemiz bir şekilde onlar orada beklerken ben de çok fazla domates kullanmayacağım bu sefer. E, asit oranını en aza indirmek için, yani kapakları, e, şişirecek zeytinyağı, sıvı yağ, işte domates, bunları çok az kullanacağız o zaman madem. E, ben de gerçi öyle bir sorun olmadı ama madem öyle bir sorun var, e, diye birkaç yorum geldiyse ne yapalım, biz de sıvı yağını çok az kullanıyorum. En küçük çay bardağıyla çeyrek çay bardağı kadar, e, sıvı yağ ekliyorum üç kiloluk fasulyeye. Bir de üç tane büyük boy veya orta boy domates kullanıyorum. E, domates de çok asitli olduğu için onu da en aza indirelim. Onu da fazla kullanmıyorum. Daha sonra domatesler biraz suyunu kavrulup, e, salınca kıymış olduğum fasulyeleri üzerine ekliyorum. Şöyle bir, e, orta ateşte, çok, e, yüksek değil, çok kısık da değil, orta ateşte kavuruyorum. Bütün fasulyeleri güzelce kavurduktan sonra üzerine silme olacak şekilde bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. E, turşu tuzu da kullanabilirsiniz. Kullanırsanız daha iyi olur. Benim evde kalmadığı için ben normal tuz kullandım. Şimdi onun altını kapatacağım. Bakıyorum gayet güzel, istediğim, e, şekilde kavrulmuş. Altını kapattım. Bir yandan da su kaynatıyorum. Kavanoz kapaklarımı, e, güzelce vakumlaması için, şişeleri daha iyi tutması için bir dakika kadar kaynar suda steril olması için şöyle, e, kaynatıyorum kavanoz kapaklarımı. Sevgili izleyenler, böyle yaptığınızda işte E, güzelce uzun süre kalabiliyor gerçekten konserve şişeler. Bendeki gördüğünüz gibi hiçbir bozulma yok. Gayet güzel bir şekildeydi. Videonun da ön kısmında bilerek size onları açıp gösterdim. Böyle bir aparat kullanırsanız çok iyi olur. Üç buçukçularda var, bimlerde var. E, kavanozun içine giriyor ve asla kavanoz kenarlarını ıslaklık oluşturmuyor. Onun için tekrar silmeye falan uğraşmadan rahatlıkla kapakları kapatabilirsiniz. Şimdi kaynar sudan kapakları alıyorum ve iyice kuruluyorum. Kesinlikle ıslaklık kalmayacak bir şekilde güzelce kavanoz kapaklarını kuruluyorum ve iki geri bir ileri olacak şekilde kavanozları sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Sevgili dostlarım, benim bir kanalım daha var. Aslı'yla Hayatın İçinden isimli bir kanalım var. Linkini açıklama kısmına bırakacağım sizlere. Oraya da bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hanımların hayatında ne varsa günlük yaşadığımız, hayatımızı kolaylaştıracak şeyler var o kanalda da. Böyle gördüğünüz gibi bütün suyunu iki kavanoza böldüm. Eğer dört tane ufak kavanoz veya yarımlık kavanoz kullanacaksanız e, suyunu dördüne bölecek şekilde lütfen orantılayın. Ben şu anda iki tane kullandığım için ikisini böldüm. Siz üç tane ise üçe, dört tane ise dörde, az da olsa mutlaka o suları kavanozlarda bulunsun kendi öz suyu. Şimdi kapaklarını güzelce e, kuruladıktan sonra iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca sıkabildiğim kadar sıkıyorum ve ters çeviriyorum. Ben bu videoyu gece, hava çok sıcak olduğu için, bu sıralar havalar çok sıcak olduğu için bu videoyu gece saat on gibi çektim. Sabaha kadar bu şekilde bu kavanozlar ters duracak. Bakacağım eğer sızma var mı, atma var mı, ee, ona göre o kavanozu hemen yapıp kullanacağım. Onları sıcak sıcak kavanozladım gördüğünüz gibi. Eğer buzdolabı poşetine koyup buzdolabında e, stoklayacaksanız, saklayacaksanız da soğuması gerekir. Tencerede beklettim, güzelce soğudular. Tam soğuduktan sonra ne yapıyorum? Buzdolabı poşetini e, evdeki kişi sayısı kadar, bu kadar yeter diyorum mesela. O kalabalığa göre poşeti doldurup böyle pipetle bu şekilde vakumlayabilirsiniz. Aslında ben bu pipetle vakumlama olayına e, ne kadar vakumlayabilir ki diyordum ama gerçekten kendim de artık uyguluyorum. Bayağı bir farkı var. E, mesela elinizde yaptığınızda havasını çıkartıp böyle düğümlediğinizde daha da havası kalıyor içinde. Yani böyle pek bir faydası olmuyor. Fakat pipetle çektiğinizde gerçekten resmen vakumluyor. Yani bunu e, deneyin derim. Şimdi e, bir tane poşete daha alacağım ben. Buz, e, buzdolabı kokusu sinmesin diye ve e, patlayıp çatlamasın diye bir tane poşete daha geçiriyorum ve böyle bağlıyorum. Buzdolabına alacağım.
Şimdi tekrar size göstermek istiyorum. Gerçekten şimdi, e, bakın fasulyelere nasıl vakumlandığını kendinizde, gözlerinizde görün sevgili dostlarım. İşte hayatı, e, gerçekten kolaylaştıracak ufak ama böyle önemli şeyler var hayatta. Diğer kanalımda da sizde, sizlerle bunları paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlarım ve o kanalı da özellikle karşılıklı bilgi alışverişi yapmak için daha doğrusu açtım. Ben de sizlerden öğrenmek için, sizin de benim, e, pratik bilgileri size aktarmam için. En önemlisi de hani böyle hanımlar arası yorumlarda muhabbet ederiz. Birbirimize bildiklerimizi öğretiriz, söyleriz. Böyle hayatı birbirimize böyle kolaylaştıracak bilgileri, tüyoları veririz. Bir gece böyle bu şekilde kavanozları, sıcak kavanozları beklettim. Şimdi kaldırıyorum, bakıyorum. Gayet güzel vakumlanmış, içeriye doğru çökmüş. Şimdi ben bunları buzdolabına, e, kaldıracağım. Buzdolabının alt kısmında muhafaza edeceğim. O zaman hiçbir şey olmaz. Hava şimdi çok sıcak olduğu için, e, dışarıda mutlaka bekletmemenizi tavsiye ederim. Çok sıcaktan dolayı, e, kapaklarda bir açılma, bozulma, hava alma olabilir. Onun için buzlukta muhafaza edin. Bunlar da üst, e, buzdolabının dondurucu üst tarafında olanlar. Çok güzel oldular. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki tariflerimde buluşmak üzere.